Tecvid dersimizin on beşincisi sakin mim. Sakin mim, cezimli mim malumunuz. Üç hali vardır. Birincisi, sakin mimden sonra harekeli mim gelirse sakin mim harekeli mim harfine katılarak gunneli bir şekilde okunur. Örneğimiz
Lehum mağfirah aleyhim mu'sade.
İkinci halimiz, sakin mim harfinden sonra B harfi gelirse dudak ihvası, yani ihva-i şefevi de deniliyor. Dudak ihvası olur ve gunneli okunur yine aynı şekilde. Örneğimizi dinleyelim.
Termihim bihicara rabbuhum bihim zalikum bela culuduhum bima.
Üçüncü halimiz ise sakin mimden sonra mim ve b harfinin dışında herhangi bir harf gelirse sakin mimin izharı olur ki bu durumda da açık bir şekilde okumamız gerekir. Örneklerimize dikkat edelim.
Lekum dinukum elem tera ve hum la yunsarun. İlahukum ilahu vahid.
Özetleyecek olursak on beşinci dersimiz neydi? Sakin mim. Üç hali var dedik. Mim mime uğrarsa gunneli bir şekilde okunur dedik. Sakin mimden sonra B gelirse dudak ihvası olur dedik. Üçüncü halimiz ise sakin mimden sonra mim ve B harfinin dışında hangi harf gelirse gelsin sakin mimin izharı olur dedik. Örneklerimizi bu şekilde verdik.